Ondan sonra istediğimiz zaman yemek alanında nereye koyabiliriz ya? Şu mutfak dolabına koyabiliriz.
Ya da lavabonun içine yer yoksa. Var.
Şimdi kaç devirdeyiz? Bin devirdeyiz.
Diyorum ya, karavan mantığı. İşte her şeyi içine koyuyorsun.
dokuz nokta beş.
dokuz knot.
dokuz nokta beş.
Şu an dokuz nokta beş knot.
Ama bin yüz devirdeyiz. Şimdi lane'e kalktık. on bir. Yolumuza
Flapları da ayarlarsanız flapları da ayarlarsanız azalır belki. Flapları aşağı alırsanız down yukarıya down'a basacaksınız.
Laflarını aşağı aşağıda değil mi? Aşağıda değil mi?
Hayır, aşağıda değil. Down'a basıp tutuyorsunuz. Gösterdiğiniz aşağıya gidecek. Ondan sonra bin beş yüz devrin üstünde onları basmazsanız elim alamazsınız. Kafa kalacak.
Aşağıda gösteriyorsun.
Yok, aşağıda değil. Yukarıda.
Çantayı içeri aldım.
Şu an on sekiz buçuk knot'la gidiyor.
Daha iki bine gelmedi. Ya tekne çok süratli.
iki bin
iki bine gelmeden hemen on sekizlere on dokuzlara çıkıyor. Ya tekne çok süratli. Zaten böyle bu kadar sürate gerek yok. Senin yapacağın sürat on, on birlerde bile ağır seviye, seviyeler.
Yavaşlasak biraz daha.
Tamam tamam. Al.
Toplayacak orayı da şey olur.
Şimdi standby alalım biz kendimiz. Standby'deyiz. Tamam. Standby'deyiz. Şimdi boştayız. Tekne bir duruyor.
Yardım
Nasıl şuraya koysam herhalde.
Tamam. Şimdi Tornistan'dayım. İkisine bir Tornistan aldım. Şu an bak tekne geride. Tamam mı? Diyelim önümüze bir şey çıktı.
Hı hı.
Aportu almamız lazım. Hemen burada sıfırı görmemiz lazım. Ben şu an tekne birazdan kendi toplayacak. Ama bak gaz verme, Rolanta'dayım. Bak sıfıra düştü.
Rolantıda şu an.
Rolanta'da, Rolanta'da Tornistan'ı aldım. Rolanta'da Tornistan'a mesela gidiyorum. Manevra yapıyorum. Şimdi sen dedin ya hani manevra yapacaksın diye.
Hı hı.
Bak bunu aldım boşa. Bak dümeni hiç ellemiyorum. Bak ne yapıyor?
Evet. Döndürüyor kendisi.
Şu an iske, iskele, iskele makinedeyim. Tamam mı? Şimdi ileri aldım.
İskelet, he, iskelet Tornistan sancak.
Bak şu an şu an bak manevra anında hemen yapıyor. Bunu, bunu da ileri aldım.
Hı hı. Evet.
Gördün mü? Hemen bunu da boşaldım. Küt. Gene ilerideyim. Şimdi bu sefer dümenimle manevramı yapabiliyorum anında bak. Sancağı aldım şimdi.
Evet.
Bak döküntü feneri burada. Dediğim gibi bunun açığından geçelim dedim ya.
Hı hı.
Bak şu an hemen manevramdayım. Ve manevra çok hakim olabiliyorsun bu teknede.
Evet. Motorlarla zaten
Ya motorlarda bir de pamuk değil mi? Dümen de işte illa motora alışamazsan dümenle de yapabilirsin. Açı, açım var zaten burada.
hepsini kullanacaksın ya.
Bak açı, açım var burada zaten. Bak şu an tam ortadayım bak. Açı bu.
Evet.
Tamam mı?
Bu dümen açısı. Değil mi?
Evet dümen açısı. He.
Arkadaki falan şeyini gösteriyor.
Alttaki dümenin açısını göstereyim.
Aralıklar seksene geldi.
bin beş yüz devirdeyiz.
Şu an bin beş yüz dedim ama on dört yapıyorum abi.
on dört knot. iki bin devir.
Abi.
yirmi knot. yirmi bir buçuk oldu.
Yani oldukça performansı yüksek yani. Şimdi Meriç'ciğim sen gel, ben de makine dairesine ineyim abi.
Tabii.
Zaten seksene geldik. Otomobili, otomobili girip sen de.
Tabii. Ben indireceğiz.
Zaten şey, binde bir geçmedi. Aşağı iniyorum ya.
Tamam.
Evet.
Benim telefon yok.